Merhaba arkadaşlar, selamun aleyküm. Metafizik Alem YouTube kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle bana zaman ayırdığınız için hepinize çok teşekkür ederim. Ee, videoma da gösterdiğiniz ilgiden dolayı teşekkür ederim. Ee, ben öncelikle arkadaşlar e, hissiyatım yüksek olduğu için, duru görülerim olduğu için bu konuda fikrimi belirttim, onu söyleyeyim. Ee, bu e, narin konusu hakkında dün ben bir istihare yaptım arkadaşlar. İstihare yaptım. Ee, bir esmayı çektim. Ee, bununla ilgili bilgi almak istedim. Kafama bayağı bir takıldı. Yastıdan sonraydı arkadaşlar. <clears throat> Teheccüd namazı kıldım dört rekat. Sonra e, yastı namazının farzını kaza ettim arkadaşlar. Kaza namazlarımı kıldım. Ve sonrasında önce salavat, sonra besmele ve sonra ya Habir zikrini çektim arkadaşlar. Bu çocuğu düşündüm. Konsantre olup düşündüm yani. Dedim ki Allah'ım bu çocuğa ne olmuş, başına ne gelmiş, bana göster ne olur ya Rabbi dedim. Görebileceğim kadarıyla, onların müsaade ettiği kadarıyla ee, arkadaşlar ya Habir esmasını çekerken hafiften gözüm daldı. Şuraya oturdum kenara. Bu esmayı çekerken namazları kıldıktan sonra salavat, besmele ve Ya Habir esmasını Bismillahi Ya Habir diyerek çektim biraz. Sonra Ya Habir diyerek çektim. Gördüğüm şey de arkadaşlar, önce bir pirketle yapılı bir yer gördüm. Bunların kömürlüğü mü artık ahır olarak mı kullanıyorlar onu gördüm arkadaşlar. Bir tane oğlan çıktı, kızın kolundan tuttu, kolundan çekerek içeri götürüyordu. Büyük ihtimalle bunun abisi olduğunu düşünüyorum bu çocuğun. Bu içeride olan çocuk olduğunu düşünüyorum. Çocuğun kolunu çekiştiriyordu ve yanında biri daha vardı arkadaşlar. Başı örtülü, e, toprak rengi, sanki kadının arkasından saçlar görünüyordu. Böyle şal gibi örtmüş. Arkadan sanki böyle şalları önüne almış gibiydi ama arkasından saçları uzun siyah saçları vardı. Annesi olabilir mi diye düşündüm. Bu çocuğu çekerek içeri aldıklarını gördüm arkadaşlar. Gördüğüm şey oydu. Kardeşini gördüm, yani küçük kardeşini gördüm. İçerideki çocuğu gördüm büyük ihtimalle. Bunların bir şey yaptığını düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü düşünün ki e, annesiyle e, amcasının bir uygunsuz bir şey olsaydı bunun için için mutlaka bir şeyler yaparlardı. Yani bunu bu şekilde bırakmazlardı diye düşünüyorum. Ve bu konuyu bildikleri halde hiç aldırmadıklarını fark ettiniz mi? Eğer bu konu bu kadar önemli bir konuyu e, gerçek olsaydı buna çok büyük tepki verirlerdi arkadaşlar. Hiç kimse bilmeden bu kadını yok ederlerdi, emin olun ki. Eğer bunun ucunda amcayla hanımının bir şeyi olsaydı e, mutlaka ki bu kadını yok ederlerdi diye düşünüyorum. Hani kardeşine bir şey etmese de o kadını yok ederlerdi diye düşünüyorum.
Bu konuyu bu şekilde düşünüyorum. Gözümüzün görmediği halde de kimseye iftira edemeyiz. Eğer gerçekten de öyle bir şey yoksa arkadaşlar bu çok büyük bir günah. İftira çok büyük bir günah. Ve e, altında düşünün ki öyle bir şey yoksa büyük bir aile faciası olur. Bunu bu şekilde direkt söyleyemeyiz. Diyor ki iftirada eğer bir insan birine iftira ederse e, düşünün ki irin çukurunda bekletecek diyor. İftiracı e, ettiği iftirayı ispatlayana kadar Allah-u Teala onu irin çukurunda bekletecek diyor. Bu ailevi konular hakkında e, bazı ithamlarda bulunacaksak, bazı şeylerde bulunacaksak bunların e, bir elimizde ele avuca gelir tutulabilir bir şeylerin o delillerinin olması lazım diye düşünüyorum. Çünkü bu gerçekten çok günah bir şey e, ve bunun ucunda gerçekten aslı astarı bile olmasa, en ufak bir şüpheyle bile adam tutup karısını öldürse, e, kardeşini öldürse e, çok büyük günah olur arkadaşlar. O yüzden düşünüyorum ki şöyle düşünüyorum ben, bir varsayım olarak düşünüyorum. Eğer öyle bir şey olsaydı, e, gerçekten aslı astar olsaydı o kadını öldürürlerdi diye düşünüyorum ve buna da e, pek mahal vermemeye çalışıyorum. O kadar da olmaz diye düşünüyorum. İyi niyetliyim bakın. Ona asla bir mahal vermiyorum yani. Düşünüyorum ki Kürt kardeşlerim gerçekten dindar insanlar, e, namuslarına düşkün insanlar, iyi insanlar olarak düşünüyorum. E, bunu yapmayacaklarını düşünüyorum. Buna mahal vermiyorum. Yani bu benim aklıma gelmiyor öncelikle. Ve bunun altında davranışlarına da bakarak söylüyorum. Bunun altında başka şeylerin olduğunu düşünüyorum ve benim gördüğüm şey de onun kardeşinin, bir erkek çocuğunun, kardeşi de demeyeyim, bir erkek çocuğunun onu içeri çektiğini gördüm arkadaşlar. E, kapının ağzından o çocuğu kolundan çekiştirerek içeri götürdüğünü gördüm. Pirketle yapılmış bir yerdi. Yarısına kadar badana yapılmıştı kireçten. Ve yanında bir kadın daha vardı arkadaşlar. Annesi olabilir diye düşündüm. Yani yanlışlıkla yapılmış bir şey olabilir diye düşündüm. Ondan sonra annesiyle beraber örtbas etmek istedi. Belki oğlan çocuğuna kıyamadılar. Ben öyle düşünüyorum. Oğlan çocuğuna kıyamadılar. Ee, bunu örtbas etmek istediler. Zaten olan oldu diye düşün. Belki kazara çocuğu, e, başka bir şeyler söyleyeceğim de artık söylemek istemiyorum yani. Belki abisini uygunsuz bir şekilde yakaladı. Arkadaşları falan da varmış galiba. Anlattığına göre kadının. E, o çocuk belki abisini kötü bir şekilde yakaladı. Oradan kaçarken oğlan da mahcup olup peşine düşüp o çocuğu susturmak istedi. Belki kazara bir şey yaptı diye düşünüyorum. Onu çekiştirirken çocuğun başına bir şey geldi. Ee, ondan sonra telaşla annesini falan seslediler. Yahut annesi de orada mıydı diye düşünüyorum. Annesine söyledi artık bir şekilde. Bunun bu şekilde olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Belki kazara öldü sandılar. Başına bir şey geldi. Ondan sonrası devam etti diye düşünüyorum. Çocuk yaralıydı. Böyle de olabilir diye düşünüyorum. Varsayımlar gerçekten de hepimizin kafasını karıştırıyor. Herkes evet bir şey söylüyor. Ama neden söylüyorlar biliyor musunuz? Bu olayın çözülmesini istiyorlar. Çünkü düşünün ki bir çocuk, insan çocuğu Allah'a emanet. Sonra da size emanet o çocuk. Kur'an kursundan <laughs> evine gelen küçücük masum, cennetlik bir yavru var yani ortada. Ee, Allah onu zaten gerçekten ailesinde kötü bir şeyler varsa onu cennetine aldı diye düşünüyorum. Emin olun ki yaşadığımız şu dünyada çocuk tacizleri, çocuk tecavüzleri, ailesinden dolayı başına gelenler o kadar çok ki.
dokuz aylık bir çocuğa babası tecavüz edip onu kameraya çekiyorlar, düşünebiliyor musunuz? Daha yeni Şirin diye bir çocuğumuzun bir hurdacı tarafından yaşadığı şeyleri düşünün. O çocukları dilendirmeye gönderiyorlar. O çocuklardan zaten vazgeçiyorlar arkadaşlar. Dilendirme kesinlikle yasaklanacak. Bu dilendiren aileleri içeri atmanız lazım arkadaşlar. Dilenen çocuklara bir şeyler vermemeniz gerekiyor. Bunu caydırmak için bir şeyler vermemeniz gerekiyor. Acıdığınız zaman, o çocuklara bir şeyler aldığınız zaman bunu e, artık e, tekrar gittiği aileleri gönderiyor. Anladınız mı? Ben o çocuğu gördüm, Şirin'i videolarda gördüm. Biri bir şeyler almıştı. Kucağına doldurmuş, cipsinden tut, parasına kadar vermiş, parayı düşürdü giderken. O çocuğa böyle yaparsanız en büyük kötülüğü yaparsınız o çocuklara. O çocuklar dilendiği zaman azarlamanız lazım. Yahut bir şekilde dilenmemen lazım. Bunu böyle yapma canım, bir daha yaparsan kötü insanlar karşına gelebilir. Senin elinden tutup sana vereceğiz der, kötü şeyler yaparlar. O çocuğu ikaz etmek lazım. Bunu ben yaşadım arkadaşlar. Size anlatayım, dinleyin. Ee, şimdi bizim <laughs> mahallede de var arkadaşlar. Çocuk geldi, illa bir şeyler, abla dedi bana para verirsen dedi top alacağım, bana para verir misin dedi. Güzelce gelip söyledi. Tanıdığım birileri, fakirler. Sıkıntıdalar ve çocuklar dileniyorlar yani. Dedim ki e, ben sana normalde top vereyim gel dedim. Bahçem top doluydu <laughs> arkadaşlar. Küçük toplar, kedilerim var benim. Bir sürü şu BİM'de satılan küçük toplar oluyor ya file içinde. Çocuğun kucağına doldurdum verdim. Dedim ki başka kimseden para isteme. Gel sana para vereceğiz, top vereceğiz diye seslerlerse sakın kimsenin peşine gitme. Allah korusun seni öldürürler, kaldırır atarlar, tecavüz ederler. Kötü şeyler yaparlar, olur mu dedim. Çocuklara istediklerini verdiğiniz zaman, hele para verdiğiniz zaman buna alıştırırsınız arkadaşlar. Kesinlikle acıyıp da lambalarda falan gördüğünüz çocuklardan bir şeyler almayın. Bu dilenen, e, dilendiren insanlardan vergi alın arkadaşlar. Caydırmak için devlet vergi alsın. Bu dilencilik sektörünü tamamen <laughs> öldürmeniz lazım ki bu çocuklar bu insanların ellerinden kurtulsun. Ve bakıyorsun yalın ayak geziyorlar, saçları bit içinde, o kadar perişanlar ki sırf dilendirmek için çocuk yapıyorlar. O gün gördüm arkadaşlar, çöp topluyor çocuk ya. Çöp topluyordu. Sırtına fileyi vermişler, o çocuk çöp topluyor. Dedim ki gel canım sana para vereyim dedim. <laughs> Verdim, çöp topluyordu. Dilenmiyordu o çocuk. Almam abla, yoktu. Yok yok al dedim. Bir şeyler alırsın al dedim. Küçük bir meblağ da olsa onu görünce benim içim sızladı. Bu çocuğun okuması lazım dedim. Bakıyorsun dilendiriyorlar, çocuk yapıyorlar, çocuklar perişan, ayakları yalın ayak. Biz evlerde o çocukları öpmeye kıyamıyoruz. Başlarına neler gelir diye düşünmüyor. Kesinlikle bu çocukları, dilendirilen çocukların ailelerini bulup içeri atmanız lazım. Devlet de bakacak, nereye kadar bakacak? Bu insanlar gerekirse çocuk yapmasınlar arkadaşlar ya. Çocuk yapmasınlar. Çocuk yapmak öyle kolay bir şey değil. Sorumluluğunu almadan onları resmen sermaye gibi kullanıyorlar. Kim bilir aile içinde neler ya. O çocuktan vazgeçmiş ki oraya gönderiyor. Acaba ailesinde de sapıklık var mı diye insan düşünüyor. Sen o çocuğu nasıl ki kötü bir fikir gelmeden oraya gönderiyorsun? O çocuk akşama kadar ne yapıyor? Belki evinde de önemsemiyorlardı. Belki evinde de o çocuk öyle bir şeylere maruz kalıyordur. Onu da düşünmek lazım. İnsan çocuğundan vazgeçmişse lambalara gönderir mi ya? Eline bir şeyler verip de sattırmaya çalışıyor.
E, dilendirmeye çalışıyor. O çocuktan vazgeçmiş onlar. Bunu bu şekilde düşünüyorum arkadaşlar. Mutlaka cezalar verilmeli. Dilencilere, dilendirenlere de ceza verilmeli diye düşünüyorum. Bunu kökten sökmeleri <laughs> lazım bu e, olayı çözmeleri lazım. Çünkü düşünün ki adam çalışmıyor. Ona alışmış o adam. Sen verdiğin zaman Allah rızası için deyince veriyorsun ama onu bir ahlak meslek haline getiriyorlar. Gerçekten ihtiyacı olan insanlara değil, ihtiyacı olmayan insanları sömüren, e, onu bir meslek haline getirmiş, ajitasyon yaparak o insanları sömüren insanlar bir şekilde bundan e, vazgeçmeliler diye düşünüyorum. Dilencilik sektörünü kurutması lazım devletin diye düşünüyorum arkadaşlar. E, ben bu şekilde düşünüyorum ve çok üzüldüm bu çocuklara. Her gün bir çocuk ölümüyle karşılaşıyoruz. Her gün bir kadın cinayetiyle karşılaşıyoruz. Buna çok üzülüyorum. Bir şekilde bu olayın çözülmesi lazım diye düşünüyorum. Ne yapabiliriz diye düşünüyorum. Çevremde gördüğüm en <laughs> yapabileceğim şey gördüğüm çocuklara vermiyorum arkadaşlar. Diyorum ki bu şekilde yapmaman lazım. Onları uyarmanız lazım. Lütfen dilenen çocuk görürseniz para vermeyin. Eline bir şeyler tutuşturmayın. Çünkü direkt ailesine gittiği zaman ne yapıyor biliyor musunuz? Tekrar git diyor. Bu sanki bir parmak ağzına bal çalmış gibi oluyor. Bunu meslek haline getiriyorlar. O çocuğun başına ne gelirse gelsin. O aile zaten vazgeçmiş durumda olduğu için bunu yapıyor yani. O çocuktan vazgeçmiş. Allah bilir evde de o çocuk ne yaşıyor. Onların ailesini bulmanız lazım. Bunu kolayca çözebilmek için arkadaşlar. Görüyorum gerçekten çocuk tacizi, çocuk tecavüzü o kadar yaygın ki çok korkuyor insan artık. Yediğimizden mi, içtiğimizden mi artık domuz etine kadar yedirdiler yani milleti. Eşek eti mi dersin, at eti mi dersin, insanların kimyası değişti arkadaşlar. Bu şekilde değildi. İnanın bu ülke e, bu kadar kötü durumda değildi. Nasıl oldu? Bu kadar her gün bir çocuk cinayetiyle, e, çocuk kaçırmasıyla, çocuk sapkınlarıyla karşı karşıyayız. E, telefonları da çocukların eline böyle e, başıboş bir şekilde vermemeniz lazım. İletişim kurup Allah korusun başlarına bir şey mi geliyor? Çok şey var ya, anlatacak çok şey var. Benim gördüğüm şey Narin hakkında buydu arkadaşlar. Bir erkek çocuğunun içeri çektiğini gördüm. Yanında bir kadın vardı. Bu çocuğu öyle bir çekiştiriyordu ki pirket bir yerde. Yarısı badanayla boyanmış, badana yapılmış. E, pirketle sıvasız bir yere soktular bu çocuğu. Ben onları gördüm. Bir erkek bir kadındı arkadaşlar. Gördüğüm oydu. Emin olun ki belki de namus davası değil bu. Çünkü bunu böyle duydukları halde ne adam önemsiyor ne diğerleri önemsiyor. Demek ki neymiş? Demek ki bu bu şekilde değil diye düşünüyorum. Bu böyle örtbas edilmez arkadaşlar. Bizden daha çok tepki verirler, emin olun ki ben Türk'üm arkadaşlar. Yani böyle bir olaya bizden daha çok tepki vereceklerini düşünüyorum. Bunun böyle olmadığını düşünüyorum. Çünkü hiçbir şey demiyorlar bakın. Hiçbir şey demiyorlar. Bu olayın içinde büyük ihtimalle oğullarıyla annesinin bir şeyi var diye düşünüyorum yani. Onlar biliyor. E, zaten içerideler, bir şekilde onlardan olduğunu düşünüyorum. Bu şekilde düşünüyorum. Ben bunu gördüm arkadaşlar. Yakazı halindeyken tesbih çektim. Namaz kıldım. Teheccüd namazını kıldım. Ya HABİR zikrini çektim arkadaşlar. Ve gördüğüm şey buydu. Birdenbire gözümün önüne o geldi. Burada kafamı yasladım kanepeye. Ya HABİR zikrini çekerken bunları gördüm.
Gerisini Allah bilir ama benim gördüğüm şeyler bunlardı. Arkadaşlar ben bunu nasıl biliyorum? Benim duru görülerim var. Duru görü ne demek? Otururken birdenbire e, göreceğiniz şeylere, yani otururken normal halinizde bile gözünüz önüne gelen vizyonlara, görüntülere duru görü diyorlar. E, tayyi mekan yaşıyorum yakaza halinde. Ruhum gezmeye, otururken bile bazen gezmeye çıkıyor. Bunu yaşıyorum arkadaşlar. Uyku halinde yaşıyorum. Bana esmaları çektiğim zaman haberler geliyor. Müslüman cinlerim var. Bunu böyle anlatayım. E, esmaları çekmek, çekmem için hangi esmayı çekeceksem bana bunlardan bilgiler geliyor. Bir şeyler olmadan önce içime bir rahatsızlık çöküyor. Bunları ben anlayabiliyorum az çok yani. Bir şeyler olduğunu anlıyorum. Söyleyeceklerse gelip beni uyarıyorlar. Birdenbire insan sesinde e, bir şekilde bana anlatıyorlar. Yani rüyalarla anlatıyorlar. Konuşmadan anlatan, konuşmayarak anlatabilen, e, sizi e, sembollerle bilgi verebilen bir haller yaşıyorum. Anladınız mı? Mesela rüya görüyorsunuz. Hiç konuşmanıza falan gerek yok yani. Uykuya dalarken tam böyle R E M uykusuna, derin uykuya dalmadan gördüğünüz hale yakazahali deniyor arkadaşlar. Bazen gözümü yumar yummaz, bazen de uyandıktan sonra e, gördüğüm haller oluyor. Daha düşünün ki uykudan uyanıyorsunuz, direkt başka bir görsele atlıyorsunuz, görüyorsunuz kendinizdeyken. Bunları yaşıyorum arkadaşlar. E, rüyamda da gelip bana dediler ki Şerife sen bir medyumsun dediler. Yani böyle yeteneğim var. Bu yeteneğim olduğu için de e, hissiyatım çok yüksek arkadaşlar. <laughs> Hissiyatım oldum olası çok yüksekti. Ve, ve bunu e, seneler sonra ben bunları çözmeye başladım yani. Birbiri e, peşine takılan rüyaları, e, gördüğüm şeyleri birleştirerek, araştırarak ben bunların ne olduğunu çözdüm. Bir sağlık sorunu değil de bunun bir yetenek olduğunu anladım yani. Esmaları çektikten sonra da e, gördüğüm olmuş olaylarımın çözüldüğünü gördüm arkadaşlar. Bu esmalardan sonra e, çözemediğim olayların birdenbire e, sanki bir çark var, o çark sıkışmıştı yani. Bir olaylarım var, çözülmüyor. Ama ben bu esmaları çektikten sonra harekete geçen sanki olaylar oluyordu. Bu olayların çözülmesi için de dualar ediyordum. E, esmaları çektikten sonra gördüğüm olmuş olaylarımın çözüldüğünü gördüm arkadaşlar. E, ben bunu gördüm. Bunu bu yüzden anlatmak istedim. Belki bana kızdınız, bu olayı niye anlattın? Nemala, <laughs> bu olaydan namelenmek mi istiyorsunuz, nemalanmak mı istiyorsunuz dediniz. Bu şekilde değil arkadaşlar. Ben bu kanaldan hiç beş kuruş para daha elime geçmedi. Emin olun ki insanlara iftira etmeyin. E, bu düşünceniz çok çirkin. Çünkü herkesin nasıl beynini kemiriyorsa bu olay, kendi de çocuğumuz var arkadaşlar. İki tane çocuğum var benim. Bu olay hele ailesinden dolayı bir insanın bunu yaşaması çok çirkin bir şey. E, gerçekten bunun altında başka şeyler varsa insan düşündükçe kafası Allah bullak oluyor. Başkalarının adına endişe ediyor. Gerçekten kötü bir şey bu. Ondan dolayı açıklama yapmak istedim size. E, bu kim de bu konuları anlatıyor diye düşünecek olursanız e, kanalıma ve içeriklere göz atmanızı isterim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, iyi akşamlar diliyorum. Allah'a emanet olun. İnşallah tez zamanda bu olaylar çözülür ve çocuk dilencilere de bir çözüm bulması lazım devletin. Büyük cezalar verin bu ailelere.
E, bu ailelere bilmiyorum yani ahlaki <laughs> dersler vermeniz lazım. Sesleyip de bu insanlara e, bir şekilde caydırıcı cezalar vermeniz lazım. Bu çocuklara bu şekilde dilendirmemeleri lazım. Başlarına bir iş geleceğini bir şekilde e, anlatmanız lazım. O çocukların psikolojik tedavi görmesi lazım. Acaba evinde bir şey yaşıyor mu diye insan düşünüyor arkadaşlar. Bir insan çocuğunu lambalara kadar gönderiyorsa, dilendiriyorsa, vazgeçmişse o küçücük çocuk ya. Gidip hurdacının yanında dolanıyor. Adam alıp ne yaptığı belli bile değil. Acaba evde yokluğunu hissettiler mi o çocuğun? Hiç umursamamışlar yani. Elin adamı almış götürmüş, başına gelmeyen kalmamış, ağzı burnu yırtılmış çocuğu. Artık neler düşünerek onu yaptıysa o karaktersiz insan da artık öldü mü bilmiyorum. Allah nasıl biliyorsa Rabbim öyle yapsın. Allah'a havale ediyoruz o pislikleri de. İnsan gerçekten çok üzülüyor. Çok üzücü bir durum. O masum yavrulara uzanan eller kırılsın inşallah. Böyle caydırıcı cezalar bekliyoruz. Yürek soğutan cezalar bekliyoruz. E, adalet yerini buldu diyecek, tamam işte oldu diyecek cezalar bekliyoruz arkadaşlar. Bundan korkmaması lazım. Gerekirse bu alçakları asın arkadaşlar. Meydanlarda asın ki e, adalete güven daha çok sağlansın. İnsanlar adalete güvensinler. Bunu yaparlarsa biraz da böyle sallı bırakın ki görsünler. Bir üç gün bırakın o insanları orada. Asın ve üç gün bırakın sallansınlar. Ve bunun cezalarından korkmaları lazım. Teşhir etmeniz lazım bu alçakları, bu şerefsizleri. Çünkü düşünün ki bir çocuğa uzanan eller kırılsın. O kadar masum ki. Hiçbir şeyden haberi yok cennetlik yavru. Ölse direkt cennetlik. Yani hiçbir günahı yok. Masumlar. Yani masumiyete kıyıyorlar yani. Bunların gerçekten büyük cezalar alması lazım. Bu cezaları vermek için korkmayın. Mazlumlara, mazlumun hakkını korumazsanız korkmanız lazım. Suçlulara vereceğiniz cezalardan dolayı kimse sizi yargılamaz, emin olabilirsiniz. <laughs> Aksine sizle gurur duyarız. İşte bunun olması lazımdı deriz, adalete güveniriz, Allah razı olsun deriz. Yani sizden de bunu beklerdik deriz. Sanmayın ki insanlar sizi eleştirirler. Çünkü adalet yerini bulacak. Kısasa kısas olacak. O masum yavruya yapılan kötülüklerin bir şekilde Allah zaten cezasını verecek de bu şekilde de insanlara teşhir ederek yüreklerimizi soğutmanız lazım. Yani bundan da e, bir çıkar sağlamak benim asla <laughs> etik değil arkadaşlar. Ben onu asla düşünmedim. Yüreğimiz yanıyor, emin olun ki haberleri izleyemiyoruz. Düşüne dokuz aylık çocuğa babası tecavüz edip videoya çekiyorlar. Bunlar cezasız mı kalacak arkadaşlar? Bu nasıl bir zihniyetin içinde bizim çocuklarımız da var. Çevremizdeki şeytani varlıklar işte bunlar arkadaşlar. Şeytanın vücut bulmuş hali. Daha şeytan aramayın yani. Resmen şeytanın vücut bulmuş hali. Daha nasıl bir şeytan arayacaksınız ki? Şeytan tasviri başka nasıl olur yani? Bu insanlar tehlikeli insanlar, bu insanlar çevremizdeler. Belki komşunuz. Hiç bilmiyorsunuz, insanların içindeki duyguları bilemiyorsunuz. Belki adam gelip çocuğu apartmanda sıkıştırıyor. Komşusunun çocuğunu sıkıştırıyor. on bir on iki yaşındaki çocuğu apartmanın girişinde sıkıştırıyor. Bakın namus anlayışına. Eskiden bir komşunun kızı yanlış yaptığı zaman kenara çekip hiç kimse görmeden uyarırlarmış. Şimdi de sıkıştırıyorlar artık, düşünün. Öyle bir devirdeyiz, dikkat etmemiz lazım.
Söyleyeceğim şeyler bunlar arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. İyi akşamlar.